Vallahi Zehra Hanım'ın ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İster misin?
Sen de beğendin mi kızım?
Annem yapar da sevmem mi babam?
Nasıl, ağrın sancın yok değil mi Reyyan? İyisin yani. He?
Yok yok, vallahi çok iyiyim ben.
Nereye? Kalkma kızım, söylesen bana. Sen
Yok, vallahi iyiyim.
Dur ben getiririm.
Sabahtan beri oyun oynuyoruz değil mi? Söylesenize Fırat, Zeynep.
Doğru söylüyor, doğru.
Korkmanıza gerek yok artık. Değil mi bak? İyiyim dedeciğim diyor.
Ya. Kusura kalma kızım. Korktuk tabii biz de böyle seni boğuyoruz ama değil mi?
Korkmayın artık. Hem bugün kalp atışlarını dinledik.
Ya ne diyorsun?
Değil mi Miran?
Dinledik. Dinledik.
Maşallah.
Nasıl da güçlü atıyor maşallah.
Amcasına çekmiş demek ki.
Güçlü benim yavrum, güçlü.
Maşallah. Yesene Zeynep.
Yiyorum. Ha, yiyin yiyin. Tatlı vereceğim ondan sonra. Babam dün çok güzel tatlı göndermiş.
Oo.
Nasıl?
Dün göndermişsin ya tatlı. Çok güzeldi ama bütün tepsiyi bitirmedim, korkma.
Yanlışlık oldu herhalde kızım. Ben göndermedim tatlı. Niye göndereyim? Getiririm zaten.
Olur mu baba? Dün korumalardan biri getirdi işte, Hazar Bey gönderdi dedi.
Koruma? Yok be kızım. Öyle bir şey olsa ben getiririm, kendim yediririm sana.
Hazar Bey, siz göndermediyseniz kim gönderdi?
Ya ne bileyim.
Bir dakika. Bir dakika. Reyyan, sen o tatlıdan yedin mi?
Yedim. O tatlıyı yedikten sonra fenalaştım.
Sen ne diyorsun kızım?
Reyyan sen bir şey hatırlıyor musun böyle bir detay metay getiren, arkasında bir araba plaka bir şey?
He.
Yok, yok sadece bir koruma verdi gitti işte.
Reyyan, bir iyi düşün. O paketin üstünde bir not ya da derenin dışında arkasında başka biri falan var mıydı?
Yoktu, ben aldım tatlıyı, hatta yanıma da aldım. Sonra konuşmuştuk ya işte ilaç için kök toplamaya çıktım ben.
Ne oldu?
Azize Hanım da oradaydı.
Azize mi?
Azize burada mıydı? Dedi mi bir şey? Öyle konuştunuz mu?
Hatırlamıyorum ben. Gördüğümü hatırlıyorum sadece.
O yaptı. Sana başka kim yapacak? En başından beri biliyordum ben bunu. Evladımı öldürdü o benim.
Miran dur! Miran! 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 Oğlum! Beni dinle. Bak! Sakın! Sakın bir delilik yapma. Beni duydun mu? Sakın bir delilik yapma bak! Miran!
Benim evladım iyi. İyi benim bebeğim, bir şey olmadı.
Tamam, tamam sakin ol. Sen bebeğini düşün, tamam mı? Biz halledeceğiz. Sen merak etme. Zeynep, sen Reyyan'ın yanında kal, tamam mı? Bak habersiz bırakmayacağım seni. Tamam, sakin ol.
Fırat!
Reyyan, Reyyan. Dur sen. Oturalım bir önce.
Öldürecek. Öldürecek.
Ya delirdi mi bunlar? Delirdi mi bunlar? Benim çocuğum yaşıyor. Yaşıyor benim çocuğum, ölmedi. Kalp atışlarını duydum ben bugün, gittik. Miran'ın telefonunda var. Var, gelsin. Gelsin, ben sana da dinletirim inanmıyorsan. Doktor dedi çok sağlıklı dedi. Sağlıklı, onun kalbi çok güzel atıyor dedi, ben duydum. He? Zeynep. Sen bir şey biliyorsun. Sen biliyorsun bir şey. Sen biliyorsun, söyle. Ne oluyor? He? Bir şey biliyorsun sen. Ya hepiniz mi delirdiniz? Hepiniz kafayı mı yediniz? Siz birlik oldunuz. Yalan mı söylüyorsunuz bana? Yalan mı söylüyorsunuz? Benim bebeğimin sesi sandım.
Hayır, hayır yalan söylemiyoruz Reyyan. Tabii ki senin bebeğinin sesiydi.
Ne o zaman? Ne o zaman? Söyle!
Tamam, tamam söyleyeyim. Ama önce oturalım.
Söyle!
Reyyan. Bebekler. Kesmiş. Birini kaybetmişiz ama Reyyan. Maalesef kaybetmişiz. Çok üzgünüm Reyyan. Başın sağ olsun.
Bebeğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.